Anne kuş yavrularını korumak için kendini küçük bir ağaç kovuğuna hapseder. Böylece civcivleri güvenle yumurtadan çıkar. Bu sırada eşi durmaksızın çamur toplayıp ona getirir. Tükürükle karıştırılan çamur kovuğun girişine özenle sürülür. Açıklık yalnızca gagaları sığacak kadar daralana dek. Ardından anne kuş kendi tüylerini tek tek yolarak ağaç kovuğunun tabanını döşer. Bu kafes benzeri yuva tamamlanınca anne kuş civcivleri yumurtadan çıkana dek içeride kalır. Bu süre boyunca anne ve civcivlerin tüm yiyeceği erkek kuş tarafından sağlanır. Sonraki altı ay boyunca erkek boynuzlu kuşun günlük görevi yiyecek aramaktır. Meyveleri toplayıp kovuğun küçük açıklığından eşine ulaştırır. Gözlemler erkek kuşun bu dönemde yirmi bine yakın meyve getirdiğini kaydetmiştir. Ancak anne kuş her gün meyve yemekten sıkılabilir. Bu zamanlarda düşünceli erkek ona böcek getirir. Çünkü bunlar üreyen dişi için en iyi besindir. Böcekleri yakalamak zor olsa da erkek hepsini eşine verir. Kendini hiç ayırmaz. Hava nasıl olursa olsun erkek kuş bu rutini her gün sadakatle tekrarlar. Dişi kuş ancak yavrular yumurtadan çıkınca yem aramak için eşine katılır.